Sayın Devlet Başkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Değerli dostum Sayın Zelenski, kıymetli refikaları ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Sözlerime başlamadan evvel birkaç gün sonra dördüncü yılına girecek olan savaşta hayatını kaybedenler için Ukrayna halkına taziyelerimi iletiyorum. Sayın Zelenski'nin ziyareti Ukrayna'daki savaşın temel dinamiklerinde önemli değişimlere aday olunan bir dönemde gerçekleşiyor. Savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmayacağı anlayışıyla savaşın ilk gününden bu yana taraflar arasında müzakere edilmiş bir barışın tesisi için yoğun çaba sarf ettik. Bu doğrultuda Mart 2022'de İstanbul'da iki ülke arasında doğrudan müzakerelere ev sahipliği yaptık. Taraflarla yürüttüğümüz temaslar neticesinde Karadeniz tahıl girişimini hayata geçirdik. Son 3 yılda Rusya ve Ukrayna ile her seviyede doğrudan girişimlerde bulunduk. Tüm bu çabalarımızda her iki taraf için de güvenilir bir arabulucu olmaya samimi olarak gayret gösterdik, somut neticeler aldık. Gelinen aşamada Sayın Trump'ın savaşın müzakereler yoluyla ve süratle sonlandırılması için başlattığı bir diplomatik girişim mevcut. Bu yaklaşım Türkiye'nin son 3 yıldır izlediği politikayla da örtüşüyor. Haddizatında İstanbul müzakereleri taraflar arasında mutabakata en fazla yaklaşılan platform olmasıyla önemli bir referans noktası teşkil ediyor. Son 3 yılda izlediğimiz aktif diplomasi dikkate alındığında Rusya ile Ukrayna ve Amerika arasında önümüzdeki dönemde gerçekleştirilmesi muhtemel görüşmeler için ülkemiz ideal bir ev sahibi olacaktır. Sayın Zelenski ile görüşmemde Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve bağımsızlığına olan kuvvetli desteğini ifade ettim.
Aynı zamanda müzakere sürecinin kalıcı bir barışla sonuçlandırılması için her türlü desteği vereceğimizin altını çizdim. Çok sayıda masumun ölümüne ve muazzam bir yıkıma neden olan bu savaş artık sona ermelidir. Karadeniz'de ticari seyrüsefer emniyetini hedefleyen bir düzenlemenin hayata geçirilmesi için ülkemizin çalışmayı sürdüreceğini de belirttim. Karadeniz'de hayata geçirilebilecek böyle bir düzenlemenin müzakerelere giden süreçte önemli bir güven artırıcı tedbir işlevi göreceğine inanıyoruz. Kıymetli basın mensupları, Sayın Zelenski ile gündemimizde Ukrayna ile stratejik ortaklık ilişkilerimiz kapsamındaki konu başlıkları önemli yer tuttu. Ticari ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesi için önümüzdeki dönemde atabileceğimiz adımları masaya yatırdık. Savaşın getirdiği tüm zorluklara rağmen ikili ticaretimizde tespit ettiğimiz 10 milyar dolar hedefine emin adımlarla yürümek istiyoruz. Şirketlerimizin savaşın yol açtığı tahribatın giderilmesi ve yeniden imar konusunda Ukrayna'ya destek vermeye istekli olduklarını ifade ettim. Ukrayna'da barışın tesisiyle birlikte önümüzdeki dönemde ilişkilerimizin stratejik ortaklığımıza yaraşır düzeyde daha da üst seviyelere çıkacağına tüm samimiyetimle inanıyorum. Sözlerime son verirken Ukrayna'nın toprak bütünlüğü için özellikle mücadele veren Kırım Tatarı soydaşlarımızın hakları konusunda değerli dostum Zelenski'nin attığı cesur adımları takdirle karşıladığımı belirtmek istiyor. İlave adımların geleceğini de temenni ediyorum. Bu düşüncelerle Sayın Devlet Başkanı'na ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyor. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Thank you. Şu anda iki soru alıyoruz. Sorulardan bir tanesi misafirlerimizden. Evet, Ukrayna.
Дякую. Ольга Будник, Укрінформ. Я маю питання по питанню до обох президентів. Перше, пане президенте Ердогане, сьогодні ви обговорювали процес і перспективи мирного врегулювання та закінчення війни Росії проти України. В інтерв'ю після Мюнхенської конференції безпеки міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан сказав про те, що для досягнення миру і припинення війни, можливо, потрібні будуть гіркі рішення у територіальних питаннях. Зокрема, про те, що якісь території слід утримати, якісь залишити, питання по якимось доведеться відкласти. Пане президенте, чи такий підхід відповідає міжнародному праву, дотриманню територіальної цілісності та суверенітету України, про який неодноразово заявляла Туреччина і про який ви сьогодні сказали також? Дякую. І друге питання моє до президента України. Пане президенте, сьогодні в Ер-Ріаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра відомо, що <clears throat> російська делегація має намір поїхати в Москву назад, а американська делегація залишитися в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра. Будь ласка, чи плануєте ви зустрічатися з американською делегацією? Дякую.
Öncelikle Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği bizler için çok çok önemli ve toprak bütünlüğüne, egemenliğine Türkiye'nin saygısını her yerde anlattık. Bütün uluslararası toplantılarda bu konuyu daima işledik, işlemeye devam ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de özellikle Ukrayna'nın toprak bütünlüğü bizim olmazsa olmazımızdır. Egemenliği aynı şekilde bizim olmazsa olmazımızdır. Temennimiz odur ki barışın kaybedeni olmaz. Dolayısıyla barışın bir an önce sağlanmasını temin etmektir. Bu konuda değerli dostum, o da zaten barıştan yana olduğunu açık net olarak bizlere ifade ediyor. Temennim odur ki gerek Dışişleri Bakanımın muhatabıyla yaptığı görüşmelerde, gerek şahsımın Sayın Putin'le yaptığı görüşmelerde bu barışla ilgili yolculuğu, yolu kat ederiz, temin ederiz ve bunun için adımları da atarız. Thank you.
Evet, Türkiye.
Ahmet Örsoğlu, NTV. Her iki Cumhurbaşkanı'na da sormak istiyorum. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yıllardır sürüyor ve şiddeti her geçen gün biraz daha artıyor. ABD Başkanı Donald Trump, Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Sonrasında yüz yüze görüşme ihtimali de doğdu. Siz de daha önce yaptığınız bir açıklamada adil bir barıştan bahsetmiştiniz. Adil barış sizce nedir? Açar mısınız? Bir de sizce kısa zamanda bir barış mümkün mü? Ne görüyorsunuz bu görüşmeler sonrasında? Türkiye barışa katkı için herhangi bir adım atacak mı önümüzdeki süreçte? Sayın Zelenski'ye de şunu sormak isterim. Türkiye'nin barış sürecine dahil olmasını istiyor mu? Garantörlük konusunda bir talebiniz oldu mu? Teşekkür ederim.
Adil bir barışın mümkün olması için şüphesiz ki güçlü olduğunu bildiğimiz ülkelerin barıştan yana tavrını ortaya koyması lazım. Az önce de ifade ettiğim gibi barışın kaybedeni olmaz. Şu anda tüm dünya Rusya-Ukrayna arasındaki bu savaşta artık barışı bekliyor. Bir an önce barış temin edilsin. Çünkü bunca esir var. Bunun yanında bunca insan, yüz binlerce insan burada öldü, öldürüldü. Artık bu ölüme de son verilsin deniyor. Şimdi bizler en yakın komşuları olarak Türkiye, biz bir an önce barışın teminiyle alakalı gerek şahsım, gerek Dışişleri Bakanım, bizler muhataplarımızla bir an önce barışın temini için adım atalım istiyoruz. Tahıl koridorunun kurulmasını isteyişimizin sebebi bu olmuştur. Ve tahıl koridorunda da iyi bir netice aldık. Ama maalesef devamını sağlayamadık. 30 bin ton tahılı malum gönderildi. Biz aracı olduk. Bundan sonraki süreçte de bunun devamını istiyoruz.
Örneğin bu arada tabii ben huzurlarınızda Sayın Zelenski'ye bir teşekkürü ifade etmek istiyorum. O da Suriye'ye tahıl gönderme noktasında bize gönderdikleri tahıl, biz de bu tahılı malum değirmenlerimizde una çevirmek suretiyle Suriye'ye ulaştırdık, ulaştırıyoruz. Bu da tabii Suriye'deki yönetimi ciddi manada mutlu etti, memnun etti ve ben de huzurlarınızda Suriye halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü böyle zor bir zamanda Suriye'nin böyle bir imkanı aracılığımızla özellikle de Ukrayna'dan elde etmiş olması, bu da insani ve vicdani bir görevdir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Дякуємо.